dört bin iki yüz elli üç lira olarak belirlendi asgari ücret. Nasıl buluyorsunuz rakamı?
Ya rakam iyi de altında kalan arkadaşlar var yani. Biz değil yani. Asgari ücretin altında kaldı çoğu. Ne olacak belli değil.
Bence piyasanın durumuna göre, şu anki duruma göre belirsiz yani. Yani yarın ne olacağı belli değil. Yani bir ay içerisinde eriyebilir yani. Yani aslında oran çok yüksek gibi gözüküyor ama.
Rakam e, eriyeceği için yetersiz. Yetersiz geliyor şu anda.
Bu şartlarda güzel. Ama ileriye doğru yılbaşından sonra zamlar alır başını yürür. Kimse yine müdahale edemez. Aynı şekilde devam eder. Asgari ücret düşer. Bizim kazancımız yine aynısı. Değişen bir şey yok.
Ee, rakam yeterli fakat her şey pahalı. Hani yarın bir gün de bu zamların arkası kesilmezse bence yetersiz gene. Cebimde şu an beş kuruş param yok benim. Kumbaradan aldım on sekiz lira. Sigaramı aldım, işime gidiyorum.
Yani eğer alım gücü önemli. Eğer bu alım gücü normalleştirilmedikten sonra bunun hiçbir anlamı yok. dört iki yüz elli değil on olsa da bunun bir anlamı olmuyor. Bence bunun şeyi çıkarılacak çalışanlardan yani. dört iki yüz ellinin o ne derler karşılığı alınacak bunun yani. Çıkarılacak bu bizden.
Zamlar gelecek.
Zamlar gelecek. Örnek veriyorum, e, ekmeği iki buçuktan alıyorsak şimdi dörtten beşten alacağız yani. Aynı şey yani. Değişen bir şey olmayacak.
Yani fark eden bir şey olmayacak ki. Yılbaşında verdikleri zamı geri alınacak. Yapacak bir şey yok. Vatandaşın anca bir cebinden girecek, öbür cebine girmeden aynı verdikleri para geri çekirdek parası oldu. Başka bir şey yok.
Ama enflasyona göre yine de düşük.
Bence uygun, yeterli. Ee, güzel bir zam oldu. Vatana millete hayırlı uğurlu olsun. Ben genç olarak asgari ücrete çalışıyorum. Gayet yeterli, gayet uygun buluyorum.
Vallahi bu seneye kadar en güzel e, asgari ücret rakamı yani. Bu, bu seneye kadar hiçbir zaman böyle bir rakam görmedik. Mutluyuz yani. Herkes mutlu yani şu anda.
Peki dolar olarak baktığımızda üç yüz seksen dolar olan asgari ücret şu an iki yüz yetmiş dolara kadar geriledi. Kurlar çok yüksek. Sizce dolar hayatımızı etkiliyor mu? Alım gücünü etkiliyor mu?
Marketlerde dolar bazında alıyoruz. Değişen bir şey yok yani. Bugün yağ alıyorsun. Yağ yüz elli lirayı buldu. Yani markete varıyorsun. Önceden dört yüz liralık alışveriş yapıyordun. Şimdi bin lirayı buldu. bin iki yüz lirayı buldu.
Yani bizim bütün hayatımız dolarla geçiyor. Yani piyasanın enflasyon yükselmesi, doların yükselmesinden kaynaklı yani. Şu anda ne alsak iki üç katı. yüzde yüz zam var. E bu yüzde yüz zamlar bizim gıda zamlarımız. Biz zaten asgari ücret olarak çalışıp maaşımızın hepsi zaten gıdaya gidiyor. Sadece karın tokluğuna çalışıyoruz. Ona da zam geldiği zaman e zaten bizim için fark eden bir şey olmuyor yani.
Tabii ki e, ürünlerin geldiği ham maddeler, her şey dolarla geliyor. Bu sebeple maaşlar eriyor.
Öyle yani.
Dolarla çalışmıyoruz ama aldığımız hemen hemen bütün ihtiyaçlarımızı dolarla ülke içerisine girdiği için, bize dolar üzerinden geldiği için bu bize dolarla dolara mal oluyor ve dolarla çalışmadığımız için aslında Cumhurbaşkanımız doğru söylüyor. Bu bizi daha kötü bir duruma sokuyor.
Etkiliyor tabii ki. Her yönde etkiliyor yani yiyeceğini, içeceğini, gıda olsun her türlü alanda etkiliyor. Her şey dolara göre artış yapıyor tabii ki.
Biz Cumhurbaşkanımızın dediği gibi T L olarak görüyoruz. Dolar bazında ben baz almıyorum.
Vallahi her şeyi dolara bağlıyorlar zaten. Yani normal bence. Bence normal.
Peki bir yandan da asgari ücretten yüksek alanlar da vardı ama şimdi asgari ücretin yükselmesiyle beraber sanki bütün çalışanlar asgari ücrette eşitlendi gibi bir durum oldu. Sizce Ocak'ta ek zam talepleri olmalı mı? Ek zam yapılır mı? Örneğin memurlara, emeklilere ek zam gelir mi?
Yani talep olmalı tabii ki e, çalışan tarafından ama e, bunun karşılanacağını zannetmiyorum ben. İşveren e, bunu çıkarmalarla düzeltmeye çalışacaktır yani. kırk kişi çalıştıran bir iş yeri örneğin e, bunu bunun en azından on kişisini çıkaracaktır yani.
Yani sanmıyorum. Yani yapamaz. Kimsenin gücü yetmez buna.